Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ulaikellezine hedahumullah. Peygamberlerden Allahu Teala söz ederken, bahsederken işte bunlar Allah'ın hidayet ettiği kişilerdir. Febihudahu muktedih. Onların gittiği hidayet yoluna sen de uy. Aynı çizgide ol diyor Allah Celle Celaluhu başta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e. Bu ne demektir? Din böyle akılla bulunmaz demektir. Din yukarıdan aşağıya gelir demektir. Sahih kaynaklarla gelen demektir. Dinde modernizm olmaz. Allah nasıl emrettiyse, indirdiyse öyledir. Modernizme gitmek dinden uzaklaşmak demektir. Dolayısıyla eğer geleneksel inanmak tabiri Allah'tan gelen bir silsile dahilinde bize ulaşanlar anlamında ise biz geleneksel inananlardanız. Elhamdülillah. Yani Allah'tan gelene biz inanıyoruz. Allah'tan peygamberler vasıtasıyla gelen, sahabe-i kiram başta olmak üzere selef-i salihinin anlata geldiği, öğrete geldiği sistem üzerinde inananlardanız biz elhamdülillah. Dinini müsteşriklerden öğrenen, modern din öğreniyorum diye müsteşriklerin verdiği bilgilerle gaflete düşenler gibi değiliz biz elhamdülillah. Sapıtan ve saptırılanlar gibi değiliz elhamdülillah. Biz geldiği gibi inananlardanız. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de geleneksel olarak inanandır. Âmener Rasûlü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minûn. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine indirilene iman etti, müminler de iman etti. Allah'tan gelene iman etti. Gelene iman etti. Biz de işte o gelene iman edenlerdeniz. Siz de Allah'tan ve Resulünden gelenlere iman edenlerden olunuz ve bunda sabit kadem olunuz.
Sonradan uyduranlara iltifat ve itibar etmeyiniz. Kur'an ve sünnetten ayrılan, uzaklaşan, dinini Hazreti Peygamber'den değil de Hans'tan, yandan öğrenenlerden olmayınız. Siz Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'tan alıp tebliğ ettiği, onun sahabilerinin de Resulullah'tan alıp tebliğ ettiği, daha sonraki eğimme-i müçtehidinin, müçtehid imamların sahabe-i kiramdan alıp aktardığı, selefi salihin yoluyla günümüze kadar gelen sahih inanç üzere olmayı sakın ha ihmal etmeyin.